Genel izleyici için uygundur.
Tercih Zamanı programından merhaba. Gençlerin iyi tercih yapabilmeleri önümüzdeki yıllar için nasıl bir hayat çizecekleri adına son derece önemli. Gençler kendileri tanımalı, aileler de gençleri tanımalı, yetenekleri ortaya çıkarmalı. Ama ülkenin ekonomisinin ihtiyaçları da var. Ülkenin ekonomisinin ihtiyaçları, istihdam sahalarının ne olduğunu önceden bilmek ve bunun bilinciyle hareket etmek aslında gençlerimizin geleceğini en olumlu yönde etkileyecek olan karar. Meslek yüksekokullarını konuşacağız bugün. Meslek yüksekokulları ekonomi için belki de en can alıcı eğitim kurumlarından bir tanesi. İzmir Kavram Meslek Yüksekokulu bugünkü konuğum Sayın Profesör Doktor Derman Küçükaltan. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim, sağ olun.
Meslek yüksek, yüksek okullarının önemi nedir hocam? Meslek yüksek okulları çünkü ekonomiye baktığımız zaman bizim en çok ihtiyacımız olan şey işini çok iyi yapan uzmanlaşmış elemanlar. Zannediyorum siz de bu yönde bir eğitim verme hedefindesiniz.
Evet, teşekkür ederim Cem Bey. Meslek yüksekokulları gerçekten e, ekonomide son derece önemli, yükseköğretim kurumları açısından da son derece önemli. Daha doğrusu ön lisans mezunları son derece önemli. Çünkü sektörlerin ara elemana ihtiyaçları var. Aslında ara eleman kavramını ben pek sevmemekle birlikte terminolojide bu şekilde geçtiği için belirtmek durumundayım. Çünkü ara eleman olarak başlayan, yani bizim deyimimizle gri yaka personel olarak başlayan bir eleman sektörde veya çalıştığı firmada ana eleman pozisyonuna dönebiliyor. O nedenle e, bugün Türkiye'de her üniversitede, hatta bazı üniversiteler birden fazla meslek yüksekokulu var, ön lisans mezunları var. Bunlar da değişik alanlarda, örneğin teknik alanda, sağlık alanında, sosyal alanda, sanat alanında e, sektörlere, firmalara e, mavi e, gri yaka personel yetiştiren e, yükseköğretim kurumları olarak faaliyet gösteriyor.
Şöyle korkular da olabiliyor ya da şöyle endişeler var diyelim. Aileler özellikle, yani Türkiye'de genel olarak hem meslek liselerine bakış açısı çok farklı. Yani herkesin üniversite mezunu olmak zorunda olduğunu düşünmüyorum ben.
Evet.
Ama iyi bir meslek sahibi olması gerektiğini düşünüyorum. Meslek yüksekokulları da bu açıdan son derece kritik bir öneme sahip. Çünkü hangi sektörün ne ihtiyacı varsa ona göre öğrenci yetiştirebiliyorsunuz. Ama aileler diyor ki hayır, mutlaka dört yıllık bir fakülte mezunu olsun, bir lisans diplomasına sahip olsun. Böyle bir anlayış var Türkiye'de. Bu anlayışın doğru olduğunu düşünüyor musunuz?
Kesinlikle düşünmüyorum. Çok haklısınız. Aslında burada iki baskı var gençlerin üzerinde. Bir statü baskısı var, bir de aile baskısı var. Statü baskısı var, yani gençler fakülte mezunu olmak, lisans mezunu olmak istiyor.
Oysa herkes mühendis olmak durumunda değil. Bu ülkenin teknik elemana da ihtiyacı var. Aile baskısı var. Aileler diyorlar ki sizin de az önce işaret ettiğiniz gibi benim oğlum veya kızım e, bari fakülte mezunu olsun, lisans mezunu olsun diyor. Tabii ister istemez bir başka kulvara kendi evladını evirdiği için dört yıl sonra okulu bitirdikten sonra o genç maalesef e, işsizlik sarmalının içine takılabiliyor. Oysa e, meslek yüksekokulu mezunu olarak, ara eleman olarak, gri yaka personel olarak inanın sektörlerde çok daha fazla bu elemanlara ihtiyaç var. Meslek yüksekokullarının misyonu bu Cem Bey. Yani e, gri yaka personel yetiştirdiği için, sektörlere ara eleman yetiştirdiği için biz uygulamalı eğitime yönelmek durumundayız. Teori tabii de önemli ancak uygulama olmadan teori olmaz. Uygulamaya dönük olarak yetiştirmek ve eğitmek durumundayız.
Şimdi gençler, ben de üniversitede öğretim görevlisi olduğum için biliyorum, gençlerle çok uzun yıllardır beraberim ama yani benim gözlemlediğim şey, gençler kendisini bir taraftan tanımaya çalışırken bir taraftan da biraz önce bahsettiğiniz aile baskısı ya da sosyal çevre baskısı, arkadaş baskısıyla kalıyor.
Evet. Evet.
Yani illa dört yıllık bir fakülte mezunu olayım da Türkiye'nin neresinde olursa olsun gideyim ya da yurt dışında fark etmez. Ama gerçek anlamda meslek edinecekleri bir gelecek planlamıyorlar. İstihdamda da hayal kırıklığına uğrayabiliyorlar. İş bulamıyorlar hemen.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki istihdam konusunda nasıl bir avantaj sağlar meslek yüksek okulundan mezun olan bir çocuk için?
Şimdi şöyle, e, bizim firmalarla yaptığımız görüşmelerde, yaptığımız işbirliklerinde hep karşımıza çıkan şu, şu konu var. Diyorlar ki bizim zaten mühendis, Türkiye'de çok sayıda mühendis var. Bizim mühendise ihtiyacımız yok. Bizim ara elemana ihtiyacımız var, gri yaka personele ihtiyacımız var diyorlar. Ve dolayısıyla onların önünün daha açık olduğunu düşünüyorlar. Ee, ve gerçekten de bizim yaptığımız çalışmalarda biz şunu gördük. İnanın bir e, ön lisans mezunu kişi işe başladığında bir mühendis kadar e, ücret alabiliyor ve o ücretle başlayabiliyor. Çünkü çok büyük talep var.
Hocam Avrupa Birliği ekonomilerine bakıyorum. Almanya gibi, yani Avrupa Birliği'nin en güçlü ülkesi, yani ekonomik olarak tek başına neredeyse koca bir birliği sırtlayıp götürecek kadar güçlü bir ekonomiden, bir sanayi ülkesinden bahsediyoruz.
Evet.
Almanya gibi bir ülkede benim gözlemlediğim şey, meslek yüksek okulu mezunlarının aslında ekonominin bel kemiği olduğu, istihdam konusunda toplumun büyük bir kesimine hitap ettiği. Ama Almanya gibi bir anlayışın Türkiye'de yerleşmesi için biraz daha zaman var. Bir yerlerde hızlıca toparlanma ihtiyacımız yok mu sizce?
Tabii ki.
Bilinç ve kafa yapısı olarak.
Aynen öyle. Burada bir algının o, o az önce bahsettiğim o statü baskısı ve aile baskısı algısının kırılması gerekiyor.
Almanya'dan e, işaret buyurdunuz. Ben e, Lörrach'ta bulunmuştum. Almanya'da e, eğitim kurumuyla sektör öğrenciyi yeteneklerine göre birlikte seçiyorlar ve ondan sonra birlikte eğitiyorlar ve eğitilen, mezun olan o birey o sektörde, o firmada işe hemen başlıyor ve iyi ücretlerle başlıyor. Dolayısıyla burada da sektörle eğitim kurumlarının işbirliği içinde olması lazım. Sektörde eğitim, sektörle eğitim diyoruz biz.
Ben sanayi tarafıyla da sürekli temas halindeyim doğal olarak bir ekonomi gazetecisi olarak.
Tabii. Evet.
Orada da çalışacak eleman bulamıyoruz. Sıkıntısı çok fazla ve Türkiye'de bu çok tartışılan, çok da eleştirilen bir cümle biliyorsunuz.
Evet.
Bu kadar işsizliğin olduğu yerde nasıl eleman bulamıyoruz? Aslında söylemek istedikleri şu: işten anlayan, işi bilen ve mesleğin inceliklerine hakim olan becerilere sahip öğrenci bulamıyoruz ya da genç bulamıyoruz demek istiyorlar. Aslında o işe uygun, işi bilecek, yetişmiş eleman, sizin biraz önce söylediğiniz ara eleman ihtiyacına cevap yok.
Çok doğru. E, hatta şöyle söyleyeyim ben, özellikle e, gençler e, eğer bir fakülteyi kazanamazlarsa meslek yüksekokullarını tercih ediyorlar. Bu maalesef bu da olumsuz bir gösterge oluyor. Yani meslek yüksekokulları onların tercihlerinde ilk sırada olmuyor. İlk sırada lisans eğitimini almak oluyor. Dolayısıyla bu bir kere öğrencilerin mezun olduktan sonra da dikey geçiş sınavına girip fakültelere devam etme zorunluluğunu veya isteklerini beraberinde getiriyor. Ve Türkiye'de bütün meslek yüksekokulu mezunlarının yaklaşık yüzde sekseni, yüzde doksanı dikey geçiş şimdi Temmuz ayında yapılacak. Hı. Dikey geçiş sınavına girip lisans eğitimine devam etmek istiyor. Türkiye'nin neresi olursa olsun ben gideyim lisans eğitimini almak isteyeyim diyor ve maalesef ondan sonra da bir işsizlik sarmalının içine giriyor.
Kesinlikle bunu düzeltmemiz ve bu anlayışı kırmamız lazım diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
Peki ben sizin İzmir'deki okulunuzu biraz daha tanımak istiyorum. Ee, okulun e, bildiğim kadarıyla Türkiye'de bu statüde dört tane okul var.
Evet, evet, evet.
Dört yüksek okul var. Rektörlük yok.
Evet, müdürlük, rektörlük statüsünde e, doğrudan YÖK'e bağlıyız.
Ama YÖK'e bağlısınız.
E, bu bizim elimizi güçlendiriyor. Şunun için elimizi güçlendiriyor. Biz aşağı yukarı e, kırka yakın büyük meslek kuruluşuyla, firmalarla protokolümüz var ve işbirliği eğitim protokollerimiz var. Biz onlarla birlikte eğitim yürütüyoruz İzmir'de ve biz protokolleri yapıp doğrudan YÖK'e gönderiyoruz. Yani herhangi bir bürokratik mekanizmaya takılmadan, bir rektörlük mekanizmasına takılmadan daha hızlı hareket edebiliyoruz. Bu da elimizi güçlendiriyor. Bizim okulumuz da İzmir Kavram Meslek Yüksekokulu olarak iki bin sekizde İstanbul'da kuruluyor. Sizin de işaret ettiğiniz gibi dört e, vakıf meslek yüksekokulu'ndan biri ve daha sonra Bakanlar Kurulu kararıyla iki bin on sekizde İzmir'e taşınıyor. İstanbul'un adı İzmir oluyor ve iki bin on sekizden bu yana yani altı yıldır İzmir'deyiz. Totalde de on altı yıldır eğitim sektöründeyiz.
Hocam peki şimdi e, benim öğrencilerden e, öğrendiğim bir şey var. Şimdi olanaklar, sosyal olanaklar konusunda Ee, çocukların kendisini yetiştirebileceği, e, istediği zaman kitaba, müziğe, sanata ulaşabileceği, spora ulaşabileceği, yani kendilerine bir sosyal hayat kurabilecekleri bir üniversite ortamına da ihtiyaçları var. Okuldaki sosyal olanaklar ne? Bir de sormak istediğim onunla bağlantılı olarak burs imkanlarınız var mı?
Tabii. Şöyle söyleyeyim, burs imkanları zaten bu bize, yani bize derken bütün üniversiteleri YÖK tarafından da tanınan bir e, imtiyaz diyeyim. Özellikle e, bir kere YÖK'ün e, başarı bursları var. Onun haricinde aynı zamanda e, sanatla ilgili öğrencilerin e, almış olduğu burslar var. Sporla ilgili öğrencilerin almış olduğu burslar var. Sosyal sorumluluk projelerine katılan öğrencilerin almış olduğu burslar var. Engelli öğrencilerin almış olduğu burslar var. Dolayısıyla bu şekilde bir burs çeşitliliği söz konusu. Az önce çok güzel bir konuya de değindiniz, e, sosyal olanaklar diye. Gerçekten de bir genç sadece e, kampüs içerisinde olmamalı, olamaz da zaten. Sosyal çevreyle de ilintili olmalı. Bizim bu bağlamda işte sportif olanaklarımızla, kültürel olanaklarımızla biz sadece eğitimi kendi kadromuzdaki öğretim elemanları değil, aynı zamanda dışarıda kendi alanında temayüz etmiş, öne çıkmış sektör mensuplarını da davet ederek onlarla bu sanat alanında olabilir, kültür alanında olabilir, spor alanında olabilir, onlarla bir işbirliği içerisinde eğitim vermeyi önemsiyoruz.
Çünkü e, Derman Hocam, e, ben bu soruyu niye sordum biliyor musunuz? E, ben bir üniversitenin sadece akademik eğitim vermesi gerektiğine inanmıyorum. Yani akademik eğitim tabii ki bu işin en kritik, en önemli, en temel parçası.
Aynen öyle. Olmazsa olmazı.
Tabii ki akademik eğitim alacak ama bugün bilgi her yerde. Yani Google'a girdiği zaman bilgiyi çocuk her yerden bulabilir. Yani öğretmenlerin e, ve eğitim mantalitesinin bu çocuğun becerilerini, yeteneklerini, hayata karşı duruşunu, bakışını, e, analiz yeteneğini ya da seçim yapmada doğru nokta atışları e, yapabilme becerisini kazandırmalı diye düşünüyorum. O açıdan sosyal olanakları sordum.
Çok doğru. Zaten biz onun için de sadece öğrencilerimizi kendi akademik kadromuzla eğitimlerini sınırlı tutmuyoruz. Mutlaka sektörle entegre olmalarını istiyoruz. Çünkü dediğim gibi bizim sloganımız sektörde eğitim, sektörle eğitim. Ve hatta biz çoğu programda müfredat güncellemelerimizi dahi biz sektörün talepleri doğrultusunda gerçekleştiriyoruz. E, o nedenle e, demode olmuş bazı dersler olabilir. on sene önce, on beş sene önce e, müfredata konmuş ama şimdi yürürlükten kalkmış. Hatta daha güncel olan konular olabilir, mesela yapay zeka gibi. Dolayısıyla bunlarla ilgili de biz sektörün görüşlerini alarak müfredat güncellemelerini yapıyoruz.
Yurt dışı işbirlikleriniz var mı desem?
Evet, şöyle bizim on iki ülkeyle işbirliğimiz var yurt dışında Erasmus kapsamında. on iki ülkeden yirmi yedi yükseköğretim kurumuyla işbirliğimiz var.
Öğrencilerimiz yurt dışına gidiyorlar, hem eğitimlerini alıyorlar, hem yurt dışında anlaşmalı olduğumuz Erasmus kapsamındaki üniversitelerde staj imkanlarını sağlıyorlar ve ondan sonra tekrar dönüyorlar. Bu sadece öğrenciler boyutunda değil, akademik personel ve idari personel boyutunda da var. Biz bunu çok önemsiyoruz. Uluslararasılaşmanın biz ülkemiz için ne kadar önemli olduğunun bilincindeyiz.
Peki bir eğitimci olarak size şunu sorabilir miyim? Yani mesela on sene öncesiyle, on beş sene öncesiyle yeni nesil gençleri karşılaştırdığınızda dikkatinizi çeken bir şey var mı? Bir değişim var mı?
Çok tabii ki.
Bu çocuklar nasıl çocuklar? Ne istiyorlar? Yeni jenerasyonun çocuklarının e, durumu ne? Hayalleri ne? Tutkuları ne?
Bir kere yeni jenerasyon daha araştırmacı, daha bilinçli geliyorlar ve aynı zamanda dış dünyaya daha açıklar.
Becerileri ne?
Dış dünyayla entegre olmak istiyorlar, yurt dışına entegre olmak istiyorlar. Bizim zamanımızda biz tabii o kadar olanaklardan yoksunduk bizim öğrencilik yıllarımızda. Ama şimdi olanaklar da çok geniş. Özellikle internet ortamı öğrencilere yurt dışına ulaşmada çok büyük avantajlar ve kolaylıklar sağlıyor. Öğrenciler, bunun bir gençler daha doğrusu, bunun bilincinde ve gerçekten de çok bilinçli bir nesil var ve ben bu nesilden çok umutluyum Cem.
Hı hı. Kesinlikle ben de çok umutluyum. Daha pratik, daha zeki, daha kısa yoldan giden ama öncelikleri farklı bir nesil.
Aynen öyle. Aynen öyle.
O kafa yapısını anlamamız lazım.
Aynen öyle efendim. Aynen öyle.
Peki bu sene e, öğrencilere, e, aday öğrencilere tercihlerinde neler önerirsiniz?
Evet, aday öğrenciler öncelikle e, kendi alanları, kendi yetilerinin neye uygun olduğunu tespit etmeleri lazım, bilmeleri lazım ve tercihlerini ona göre yapmaları lazım. E, Herkes teknik e, alanda eğitim almak durumunda değil. Sosyal alanda var, sanat alanında da var, sportif alanda da var. Bir kere onu gençlerin çok iyi belirlemesi lazım ve bunu ama gençlerin belirlemesi lazım. Ailelerin müdahalesiyle değil. Çünkü genç kendi yeteneğini önce kendisi bilir. İkincisi, tercih edecekleri Yükseköğretim Kurumu'nun web sayfalarına mutlaka baksınlar. Akademik kadrolarını iyi analiz etsinler, işbirliklerini iyi analiz etsinler ve ona göre kendi tercihlerini yapsınlar.
Harika.
Ve dediğim gibi meslek yüksekokulu mezunu olmaktan da imtina etmesinler. Meslek yüksekokullarını tercih etmekten de imtina etmesinler. Çünkü inanın fakülte mezununa göre çoğu branşlarda meslek yüksekokulu elemanları ya da mezunları daha çok tercih ediliyor efendim.
Çok güzel. Ee, sizinle aynı fikirdeyim. Çok çok teşekkür ederim sevgili Derman Hocam.
Ben teşekkür ederim efendim.
Ee, eksik olmayın. Buraya kadar zahmet ettiniz, yayına katıldınız.
Sağ olun efendim.
Çok çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Tercih Zamanı programı e, e, özellikle tercihlerini yapmak isteyen gençlere yol gösterecek. Tercihlerini doğru bir şekilde yaptıktan sonra ülkesine faydalı olacak gençlerin yetişmesinde elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce tavsiyelerde bulunacağız. Ben Cem Seymen. Hoşça kalın.